Merhaba herkese. Ee, bir sorumuz var. Sizlerden gelmiş ve e, çözme istemişler. Beraber bakalım ne? Ee, böyle bir belirsiz integralımız var. Bu integral bu denklemle eşit olmuş. Şimdi bizden ne istiyor? F bir kaç diyor. Ee, önce bir burada ne var? Bir e, x bir ibaret x artı bir fx ile çarpımının na, e, integralını almış ve bir, bu böyle bir denklemi gelmiş. Bu bizi nereye götürüyor? Yani eğer biz bunun türevini alırsak ne oluyor? Burayla eşitlenmesi gerekiyor. Bunun türevini alalım. Bu denklemin türevi neyle eşit olur? Ee, altı x iki artı on iki x eksi sekiz ile. Yani burası bununla eşitlenmesi gerekiyor. Şimdi nasıl e, bununla eşit olabilir? E, bu iki ibaretin çarpması. O zaman biz bunu bölelim. Yani bu e, denklemi buna bölüyoruz. Bu ne olacak? altı x altı x iki artı altı x. Şimdi bunu çıkaralım. altı x kare eksi altı x kare sıfır. on iki, on iki x e, eksi altı x altı x eksi sekiz. Şimdi devam edelim bölmeye. altı x eksi, eksi sekizi buna e, bölersek burası altı oluyor. Ne olacak? altı x artı altı. Şimdi çıkaralım. altı x eksi altı x sıfır. Eksi sekiz eksi altı ne olacak? Eksi on dört. Yani bizim bu ibaretimiz altı x kare artı on iki x eksi sekiz eşittir x artı bir çarpı altı x altı e, eksi on dört bölü x artı bir. Tamam mı?
<clears throat> Şimdi biz yani bu e, ibareti oradan çıkardık. Bu burası zaten neyle eşitti? X artı bir ile fx'in çarpımı. X artı biri kenara bırakırsak yani fx'imiz eşittir e, altı x artı altı eksi on dört bölü x artı bir ile. Bizim sorumuz bize ne istedi? F bir istedi. Ne, ne yapacağız? X'in yerine bir bırakacağız. X'in yerine bir bırakırsak altı artı altı, ondan sonra burası da eksi on dört, bir artı bir iki. Burası ne olacak? on iki. Burası on dört bölü iki yedi ve beş. Son cevabımız beş oldu. Teşekkür ederim.